Gaziantep'te Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinde hasar gören Vakıflar Genel Müdürlüğü mülkiyeti ve korumasındaki kültürel miras eserlerinin ayağa kaldırılması için başlatılan çalışmalar devam ediyor.
Zincirli Bedesten de Gaziantep ilimizde hali hazırda hayatta bulunan iki bedestenden biri. Burada toplam yetmiş üç tane kiracımız bulunmaktaydı. Deprem sonrasında yerinde yaptığımız incelemelerde yapının kemer ve tonozlarında, beden duvarlarında büyük ayrılmalar tespit edildi. Bu ayrılmalardan kaynaklı olarak da ivedilikle boşaltma, tahliyeler ve boşaltmalar yapıldı. Daha sonrasında jeoradar, zemin etüt raporları, zemin harc incelemeleri, akabinde de yapılacak olan statik güçlendirmelerle ilgili projelerin hazırlığına başlanıldı.
Gaziantep'te depremde hasar alan otuz iki tarihi yapının restorasyonu Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Gaziantep Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından titizlikle sürdürülüyor.
Şu anda bu süreçler sonlanmak üzere. Hali hazırda yapının üzerinde bulunan ahşap kaplamalar, üzerindeki çatı kaplamaların tamamı söküldü. Yine bu kemer ve tonaj yapılarının üzerinde bulunan dolgu imalatlarının tamamı söküldü. Yapımızın güçlendirmeleriyle ilgili hızlı bir sürece giriliyor. iki bin yirmi beş yılının sonunda da yapımızın tamamlanarak tekrardan Gaziantep'li vatandaşlarımızın hizmete açılması hedeflenmekte.